Serüvende ekip gerçek anlamda dağılabilir. Gerçek anlamda kavgalar çıkabilir. Ben onlara söz verdim, dedim ki arkadaşlar, canım kardeşim, ne olursa olsun ne kadar senkronu tutturamayacaksak tutturamalım. Başaramazsak da <laughs> ne yaparsanız yapın size asla kızmayacağım dedim. Asla kızmayacağım. Ne trip atarım, ne bağırırım, ne çağırırım, ne küfür ederim, ne kızarım. Yayın boyunca dedim sadece size destek olacağım. O senkron tutturana kadar. Onlar buna inanmıyorlar. Yani falan yapıyorlar böyle. Sanki hep kızıyormuşum gibi. Çok ciddi söylüyorum. İlk buluştuğumuz gün Allah'ıma yemin olsun bak yukarı söylüyorum. Bir kere en çok ihtiyacımız olan şey sabır mabır değil. İhtiyacımız olan tek şey ekip ruhu. Koordinasyon. Çok doğru. Başka seçenekler var mı? Koordinasyon lazım, sabır lazım, yetenek lazım, uyum lazım, iletişim lazım. Zeka, çeviklik bunların hepsi kimde?
Hayır.
Allah!
Hayır. Atla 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 atla.
Koşun!
Koş koş. Bizde. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Aşağı.
Close çok engelliyor.
Open sanki ya.
Hayır sanki şey open'da olan daha iyi gibi bu arada abi, evet.
Evet,
Öndeki yani
Evet, bence de open.
open open.
liderimiz kim? Tuğkan abi. Tuğkan abi bizi önden sürekli o atlayacak, biz onu takip edeceğiz.
Çekecek. Heh.
O atlayacak.
Evet.
<laughs> Ağzına sıçarım, hayır. Evet bir deneyelim bakalım, bir gidelim.
Hadi.
Peki dur, en başta nasıl nizam başlarsa öyle olur. Gidin abi sıra.
Heh.
Ne oluyor?
Koş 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 koş.
Arkadaşlar bak sıçarım bacağınıza.
Abi.
Harbiden sıçarım bacağınıza dakika birde.
Hadi hadi hadi.
Bak. Bak oğlum beni geri çekmeyin.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar bakın böyle doğaçlama olmaz bu işler, tamam mı?
Haydi bakalım.
Benim bir arkamdakinin sürekli beni hızlı şekilde taklit ediyor olması lazım, tamam mı?
Fulya abla işte.
Fulya şimdi sen beni sürekli taklit edeceksin. Hiç öyle...
Ya ama buralar ezberimizde, ezberimizde.
Bak. <laughs> Dur Fulya sakin.
Sakin sakin. Abla ne yapıyorsun abla? <laughs> Bak. Rastgele bak bak bak.
Fulya.
Bak Fulya kadın.
Fulya.
Fulya kadın.
Beni çekin. Evet arkadaşlar şimdi
<laughs>
Ha.
bak.
Sakin oynayalım artık. Bu saatten sonra aceleye gelmez.
Bizim kural.
Aldırmaz.
Yavaş yavaş.
Sakin sakin düz sırayla beni takip edin Johnny'ler.
Bir dakika, bir dakika <laughs> dur.
Ne oldu? Dur gitme Tuğkan.
Ne oldu?
Dur.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne oldu?
Mert'e bir şey oldu. Mert patladı, akıyor herhalde bir daha.
Şimdi bakın buradan buraya.
Aa bak. Aha, akrobatik hareketler yapalım ya.
Yürü. Abla.
Aa! Tut!
Çekiştirmeyin.
Abla.
Hoppa! Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Küçük bir 360 çizdim.
Tamam git.
Sola mı atlıyorsun?
Dur bekle.
Geliyorum.
Bak bir dakika bir şey diyeceğim.
Johnny bir bakayım.
Git.
Dur o tarafa da at. Bak Fulya!
Abla, abla.
Biliyorum. Biliyorum.
Hayır.
Abla, abla.
Abla. Tutundum.
Düşürmeyin beni.
Tutundum.
Takıma güveniyorum. Geri dönüyoruz. Sadece ben atlıyorum. Tamam.
Abla.
Git. Lan alt beklesenize.
Abi bunlar beceremiyor abi.
Bak ama sıçacağım ha.
Abi tutunun.
Hoppa.
Tutunun.
Hoppa.
Tutunun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Abi gördün değil mi?
Klip ekibi klip atamıyor.
Gördün
Niye sikinizi keyfine
Klip
değil mi?
göre atlıyorsunuz ya?
ekibi klip ekibi klip.
Sana
Ben tek başıma düşersem beni çekersiniz. Panik yapmayın. Sadece sakin durun, ben bir atlıyorum. Tamam.
Tamam geliyorum.
Şimdi Fulya gel şimdi.
Bak Fulya.
Gelemedim. Hayır gelemedim. Geri.
Bizim hep beraber atlamamız lazım.
Geriyor beraber atlayacağız.
Ya abi hep beraber atlamamız lazım değil amına koyayım.
Bir şey diyeceğim, dursana bir.
Yes.
Acaba sağdan değil de şuradan düz gitsek, soldan gitsek ne olur?
Ya ben yön bakmıyorum. Her türlü çıkış var zaten.
Sağdan gidip sola da bağlanabiliyoruz ki.
Şimdi beceremeyip de bana yeni yeni yollar göstermeyin, gelin.
<laughs>
Bu arada bu oyunun atmosferi falan daha güzel yapmışlar.
Dur.
Muhtemelen.
Yukarıdan geliyor ses. Dur.
Ne diyorsun ya?
Sanki bak bir şey geliyor gibi.
Aa, doğru söylüyormuş ya.
Evet.
Checkpointsiz oynayalım abi.
Abi oyunun grafiğini konuşmak yerine oyuna odaklanmamız lazım.
Ya siktir git lan, ne alakası var amca.
Kendimize odaklanalım.
Bekle
Her türlü yetiyor. O kadar hizalamaya gerek yok. Her türlü yetiyor.
kafamı şey yapayım. Olsun bir deneyeyim. Öğreniyoruz şu an. Ay amına koyayım.
Ne oldu? Tut tut tut.
Tuttuk tuttuk. Tut tuttuk.
Tuttum tuttum.
Tut tut tut.
Tuttum.
Sakin sakin.
Merdivendeyim.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Serbest olan kim?
Abla merdivene tırman.
<laughs>
Abla merdivene tırman. <laughs>
Şimdi bekleyin. Dur bekleyin beni bir.
Dur bekle bekle Mert erken dur bekle.
Bekle.
Oğlum bak herkes o kadar hızlı düşünmüyor, dur. Çık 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 çık.
Tamam.
Koş koş. Zıplamaya odaklan, zıplamaya odaklan.
Burada zıplamamız gerekir.
Öne doğru, öne doğru. Öne doğru tam zıpla.
Hadi tamam.
Tut.
Orada gel.
Kordi geri zekalısın. Bir şey olmaz.
Ben sizi götürürüm.
Yo çok akıllıca tamam.
Yok. Bak bir de geri zekalısın diyor. Ne kadar.
Hayır zaten bir kişi tutunuyor herhalde.
1 2 3.
Oh!
Hoppa. Bak ya.
Tutun! Tutun!
Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Dümdüz duruyordunuz ya.
Tut tut şurada bir yer.
Taktiği biliyorsunuz.
Burada ne yapacağımızı biliyoruz. Fulya abla.
<laughs>
Hayır.
Fulya abla. İleri.
Sol.
Ben gidiyorum.
Abla sakin ol, daha bitmemişti. <laughs> Gelin gel gel gel, çekiyorum.
Fulya! Fulya ya! Fulya ya!
Gel çekiyorum.
Şimdi burada sarı gelecek bize. Dikkat edelim. Olduğumuz yerde zıplayacağız.
Biraz geriden pay bırakabiliriz isterseniz rahat etmek için.
Ağzını sıçayım.
Tutun tutun tutun.
Tuttuk tuttuk tut.
Tutunduk tutunduk. Sıkıntı yok.
Sen atladığın gibi 3 kişiyle aynı anda atlamam gerekiyor. Oyun başında onu yaptığım için de düştüğümüzü söylediniz. O en baştaki kısım var ya. Onu bekliyorum. Bu sefer de o mermerlerin orada mesela beklediğim için düşmüş gibi olduk. Hatta düştük. Double jump attım korkudan.
Aynen.
Anladın mı? Aslında sen atladığında bizim 3 kişi aynı anda atlamamız lazım. Sıra sıra değil bence.
Evet.
Bak en uçta heh, buradan ha bak.
Sakin.
Kordinin buradan atlarız. Bu kadar.
Ama Fulya nereye atlıyorsun Fulya ya?
Abla.
Tutun, aynı yer, aynı yer.
Abla.
Aynı. Tamam, aynı yere düştük. Aynı yere düştük. Aynı yere düştük.
Abla.
Gelin.
İn in in, sıkıntı yok.
Aynı yere düştük.
Ekip mükemmel.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya atlayamıyorum.
Ya bırak ya.
Space'te mi atlıyorsunuz? Yani shift space mi yapıyorsunuz?
Yok şeyle escape'le atlıyoruz.
Beni bekleyin ha.
Atlamayın burada da, gaza gelmeyin aşağı hemen.
Evet, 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 evet.
Tamam.
Bekle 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 bekle. Tamam şimdi zıpla gel buraya.
Kolaydır.
Kolayla.
Kolaydır. Kolay değildir.
Fulya dümdüz atlamayacağım. Eğim vereceğim Fulya.
Abla.
Fulya! Çekiyorum sakin sakin tamam.
Tutundum, tamam, buraya tutundum, buraya tutundum.
Fulya
Abi ben...
Çekti adam, çekti
atlamak artık.
Abi
adam, çekti.
Atlama artık.
karşıdayım.
Gel Tuğkan
Tamam
Karşıdayım.
Atlayın
atla, Tuğkan atla.
atlıyorum. Tamam at,
atla atlayın
Tuğkan atla,
sakin
atlayın
Gel gel gel
Tuğkan
sakin.
atlayın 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 atlayın
karşıdayım.
Arkadaşlar
atlayın atlayın aşağı
Abi gel.
atlayacağım.
atlayın.
Atlayacağım.
Çekmeyin.
Sakin.
Çekmeyin atlayın aşağı.
<laughs> Devam hadi.
Bir dakika.
Kolaydı.
Durun.
<laughs> Yeter, durdurma artık bizi.
Ah,
Her dur dediğinde her şey kötü
Bu çocuğu güldürmeyin.
patlayacak
oluyor.
Bu çocuğu çok güldürmeyin bak.
ama.
Bu çocuğu.
<laughs> Var ya şu an böyle kıpkırmızı elma gibi. <laughs>
Güldükçe acıyor zaten ama. <laughs>
Böyle billurlar şu an böyle. <laughs> Evet yine dallı budaklı bir yol. Aa, sakin, burası düşüyor biraz.
Sakin olun,
Sakin.
Sakin, sakin.
sakin olun.
Sakin olun, tutmaya çalışıyorum.
Sakin olun. Sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Tamam, tamam.
Ağzına sıçayım ya arkadaşlar ya.
Taşa düş, taş.
Şimdi sakin, ben sana söyleyeceğim.
Hadi abla hazır ol.
Sen yeşile odaklan, benim komutuma. Benim üstüme dur ki aynı komutu yapalım.
Tamam.
Zıpla W. Arkadaşlar bir şey beni tutuyor bak.
Tamam işte, tamam işte.
Tutun, tut tut. Abi demeyin, ben tabii bir şey beni gerdi, ben doğru atladım. Gerilme ha, papatya şeyi. Ya tansiyon aleti. O. Evet şimdi.
Hadi bakalım.
Taşakları bir okşa. <laughs> Ne yapıyorsun şu an kanka?
Ben hazırım.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Düzeltiyorum düzeltiyorum.
Ha iyi.
İkisi uzaklaşınca koşacağız, anladın mı?
Kanka çok kolay aslında. Bizim bir önceki yaptığımız vardı ya hani sarıya doğru koşma olayı. Biz bak izle beni, dinle beni. Zıplayacağız şu an. Ona doğru koşacağız. Gelince zıplayacağız ve diğerine odaklanıp. Yani bana sorarsanız bu şu an yukarı doğru giden bizim ilk sarıyı finalde aşmamamız lazım. Onu aşarsak üstteki de bize çarpıyor. Anladınız mı? O yüzden ilk sarıyı ortalardayken zıplarsak ve koşmaya devam edersek geridekiyle hiçbir problemimiz kalmıyor bizim. Evet. <laughs> Bunu keşke yüz yüze anlatabilseydim ama.
Evet.
1, 2, 3. Geri geri şimdi ayarlayın kendinizi. <laughs> Sakin sakin. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sakin, nefes. Nefes alın burada. Yürüdük yürüdük yürüdük. Sol geldi. Durduk sınırında. Zıpladık. Devam ettik, zıpladık.
Hülya abla okey miyiz?
Şu an sadece zaten gözünüzle solun en son geldiği nokta var ya.
Evet.
Yani
Gözün...
Geri gelin. 1, 2, 3. Ağzına sıçayım.
biri kaldı, biri
Ne oluyor amına
Ne
kaldı, biri
koyayım?
oldu lan?
kaldı, biri kaldı.
Bir dakika dur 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 dur
Takıldım, takıldım.
Kordi.
dur.
Oğlum siz nasıl zıpladınız? Benim kafam demire çarptı lan.
Zıplamıyoruz. Dümdüz yürüdük dümdüz.
Ha ben zıpladım, kafam çarptı.
Tuğkan abi şeyini duydun mu? Dur dur ağzımıza sıçalım.
Hayır. Böyle zıpkın gibi çekti bir şey beni geri amına koyayım. Hiçbir çarem kalmadı.
Hani boğazımızda olsun var ya. Ha, edecek direkt, anladın mı?
Ayağım çarptı. Tamam devam edelim, hazırım.
Mancınık gibi çekti beni amına koyayım.
Of.
Köşeden bir...
Abla ne
Geldim, geldim,
Bak
yapıyorsun abla?
geldim.
hayır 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 durun. Durun, bu moddan çıkmamız lazım. Çok tehlikeli. Bir <laughs> atlıyor.
Allah'ım ya. Of of.
Fulya abla düşersen çok kötü şeyler olacak şu an.
Abla.
Sakın düşme.
Şartlama şartlama, öyle dersen düşer. Fulya düşme, mahvoluruz.
Ben demedim.
1, 2, 3. Düşenin ağzına sıçarız bu saatten sonra. Hadi bakalım. Ağlayana emzik yok. Geldik buraya. 1, 2, 3. Ya, panik atak yok.
Hey, hey, sakin ol.
<laughs> Hoppa. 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 Aa!
Hadi.
Aa!
Yok yok yok.
Aa!
Hoppa.
Yok yok, sakin olun, sakin olun. Sakin olun, geri dön.
Dur, sinirim bozuldu.
Hoş.
<laughs> Sakin. Oh yeah boy. Come
Tamam
Duralım artık, tamam.
on!
tamam artık.
Come on! Come on! Come on! Çek! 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 Hayır.
Gel gel gel.
Ha bir duralım artık deyince bir tırstım.
Abla ne yapıyor?
<laughs> Buraya dur, buraya. 1, 2, 3.
Ne olur çekil.
Evet, burada bir durmamız lazım. Ağzımıza sıçılır baba burada. Oh. Hadi bak.
Delikanlıysak burayı hızlı.
Ya yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Yok yok, şaka şaka şaka.
Dur dur baba, hayır hayır hayır.
Atlıyorum.
Atladım. Geldim. Allah kahretmesin.
Ya ama baba.
Tuttum.
Hayır hayır hayır,
Ama bak.
Tuttum.
düşmüyorum.
Hayır!
Ama baba.
Hayır bak sırayı.
Ama baba ya. Baba ya. Baba ya. Taşcan patlayacak şimdi sinirden ha.
Evet.
Az geri.
Ekip eski profesyonelliğine döndü. Şimdi önce atlayalım, sonra taktiği yapacağız. 1, 2, 3.
Atlayamadım lan.
Aman diyeyim.
Vallahi space'e bastım. Yeminle bastım, atlamadı.
Aman diyeyim. Sakin, ben sallamıyorum.
Çekelim, çek, çek.
Tuttuk tuttuk.
<laughs> Nereye tuttuk ya?
<laughs> Tutamadık hiçbir şey.
Yarrağım başını tuttu.
Hazır mıyız? İçtim ilacını. Hadi go.
Hazırız hazırız.
Bırak, yutamadım.
Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Hadi go deyip.
Hayır. Ay yutamadım.
Gel gel.
İlacım ağzımda kaldı, bir dakika.
Geldi geldi. <laughs>
Vallahi patlayacak. Vallahi patlayacak. Çok gülüyorum, harbi patlayacak mı?
Çok güzel. Şimdi 1, 2, 3 deyince <laughs> atlıyoruz.
Ablam sakin ablam.
Hayır.
1, 2, 3.
Geri gel, geri gel.
30 tane can.
Sikeyim lan.
Of durun. Ne olur bana bir dakika mola verin. Ben nefes alamıyorum. Öleceğim.
Ölüyorum.
Çocuk Mert ölüyor.
Of.
Bana güç Mert, Mert iyi misin kanka?
Allah. Allah. Oh. 1, 2, 3.
Yapamadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nereye düşebiliriz?
Hayır. Hayır.
Allah!
Ay!
Koşun!
Atla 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 atla.
Koş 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 koş. Bir şey beni çekiyor.
Tut tut tut.
Koş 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 koş.
Niye konuşmuyoruz? Niye konuşmuyoruz?
Hatta istersen sen bir atla dene abi.
Tamam dur bakayım.
Biz çekeriz.
Dur ben de geliyorum.
Dur Fulya.
Çekiyorum.
Çekim.
Ben düştüm.
O zaman bir dakika, bu böyle olmayacak.
Abi bak.
Komutla gidelim.
Tamam.
Herkes beni takip etsin. Bir yana geçiyoruz sola. Atlamayın, atlamayın. Sola giderek zıplamanıza gerek yok. Sol zaten zıplamamıza gerek dur. <laughs> Aa! Diğer tarafa zıplayın. Güzel. Sabit kalın. Düşmeyin artık. Düşmeyin şuradan. 4 tane yüzey var. Harika. Zıplayın.
Hayır.
Abi daha bitiremeyeceksek save and quit diyelim. Patlayacağım. <laughs>
Bir durun. Sakin. Kalkın. Ben de bir yürüyorum. Hadi bakalım.
Koş deyin.
Alset ağzına şimdi Mert İngiler yazmış. <laughs>
<laughs>
Kanka ameliyat sonrası böyle oldu. <laughs>
Harbi böyle oldu bu arada. <laughs>
Ben şeyi çok iyi anlıyorum. Biri bir şey yapamamaya başlayınca... Koş koş koş! Koş! Tam götürüyor seni, götürüyor
Koşun koşun koşun.
Ne olur.
seni, götürüyor.
Ne olur.
Zıplayın sola!
<laughs>
<laughs> Bu
Oh.
Çok eğlenceli.
boynundan bağlayıp götürdük ya biraz.